Ben Oğuzhan Çapar, Ankaraspor'dan buraya geldim. Transferimde emeği geçen başta başkanımız Hakan Bolat, sportif direktörümüz Tuncay Koçin, menajerim Meriçen Gök'e teşekkür ederim. İskenderunspor köklü bir camia, büyük bir camia. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Takıma İskenderun'dayken katıldım. Şehri gezme fırsatım da oldu biraz. Şehir de çok güzel. Sahili gezme fırsatım oldu. Çok güzel bir sahili var. Küçük bir İzmir diyebiliriz. Geçen sene de Menemen'de oynuyordum. Liman şehri, aynı zamanda turistik bir şehir. Çok güzel. Teklif yaptıklarında çok da düşünmek için zaman ayırmadım açıkçası. Başkanımızın ilgisini gördükten sonra. Medya ve basından takip ettiğim kadarıyla zaten kulübümüzün yeniden eski günlerine döndüğü söyleniyor. Bu formayı giymekten de çok mutluyum, gururluyum. Hakan Başkanımızın büyük emekleri var kulübümüzün bu yeni yapılanmasında. Bana bu formayı layık gördükleri için de teşekkür ediyorum hepsine. Gelmeden önce biraz araştırma fırsatım oldu. Arkadaşlarıma da sordum. Tutkulu bir taraftar grubu olduğunu söylediler. Onları her maça bekliyoruz. Her maçta desteklemelerini istiyoruz. İyi günde kötü günde beraber olalım. Şampiyonluğa beraber yürüyelim istiyoruz. Oyun olarak da kendimi tanıtmam gerekirse dışarıda sert bir mizacım yoktur. Fakat saha içinde mücadeleden asla kaçmam. Futbolun içinde kazanmak da var, kaybetmek de ama mücadelemize her zaman devam edeceğiz. Ben de bu mücadelenin içinde olmaktan çok mutluyum. Şanlı İskenderunspor taraftarı. Ben ve takım arkadaşlarım sezon başında koyulan şampiyonluk hedefine inanıyoruz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Desteğinizi hissetmek istiyoruz. 1967 ruhuyla zafere.